Fındıkta kış bakımı zamanı geldi. Ordu Tarım ve Orman İl Müdürü Kemal Yılmaz, yüksek verim ve kalite için gübreleme, budama ve hastalıklarla mücadelenin ihmal edilmemesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin en önemli tarım ürünlerinden fındıkta kış bakımı zamanı geldi. Üreticilerin verim ve kaliteyi artırmak için bu süreçte bazı bakımları yapmayı ihmal etmemesi gerekiyor. Ordu Tarım ve Orman İl Müdürü Kemal Yılmaz, toprak tahlili sonucuna göre gübreleme yapılması gerektiğini söyledi.
Öncelikli olarak ne yapacağız? Şu an içinde bulunduğumuz dönemde artık toprak tahlillerinin alınmış olması gerekiyordu. Ki toprak tahlili alınmışsa, şu an üreticilerimiz almışsa tahlil sonucuna göre bir gübreleme programı oluşturacaklar. Zaten o tahlil sonuçlarında nasıl gübreleme yapılacağı ifade ediliyor. Şu an eğer bir bahçenin kireç ihtiyacı varsa öncelikli olarak o kireci uygulayacaklar. Bir ay ara verdikten sonra da verim gübresi diye vatandaşın tabir ettiği fosforlu ve potasyumlu gübreleri uygulayacaklar. Şu an yapılacak işlem bu.
Fındıkta budamanın önemine de değinen Yılmaz, verim çağındaki dalların kesilmesinin yanlış uygulamalardan biri olduğunu kaydetti.
Budama çok çok önemli. Eğer biz budamada doğru budama gerçekleştiremezsek arzu ettiğimiz verimi gene alma şansımız kesinlikle yok. Dal kesimini yapacağız. Ocakta bulunması gereken dal miktarına düşüreceğiz dal sayısını. Artı dip sürgünlerini temizleyeceğiz. Ve bakın yapılan çok önemli bir yanlış var. Bu yanlışı yapmayacak üreticimiz. Daha bize en az 10 yıl ürün verecek bir dalı dibinde genç bir sürgün bırakıyoruz. Gençleştirme diyerek o daha bize en az 10 yıl ürün verecek verim çağındaki dalı kesip çıkarıyoruz. Bunlar çok yanlış. Yani verim çağındaki dallarımızı koruyacağız. Onları kesip çıkarmayacağız ve gereksiz ışkın, sürgün, dip sürgünü bırakmayacağız.
Kemal Yılmaz bu süreçte hastalık ve zararlılarla mücadele edilmesi gerektiğini de ifade etti.
Üçüncü konu da hastalık ve zararlarla mücadele. İşte kozalak akarı var. Kozalak akarıyla mücadele edeceğiz. Aynı şekilde dal kıran zararlısı var, fındık kurdu, külleme. Bunlarla gerekli zamanda mücadeleyi yapmamız gerekiyor. Buradan şunu ifade etmek istiyorum özellikle. Şu içinde bulunduğumuz dönem itibariyle bahçelerde budama yapılıyor ya. İşte bu budama çalışmalarında dal kıran zararı olan dalların öncelikli olarak kesilip bahçeden çıkarılması gerekiyor. Dal kıran zararını nasıl anlayacağız? Dalın üzerinde ince delikler olur. O delikten de dışarıya bir salgı, bitki bir salgı salgılamış olur ki o leke bize, o delikler ve dalın üzerinde oluşan leke o bahçede dal kıran zararı olduğunu, o dalda dal kıran zararı olduğunu bize gösterir. Ne yapacağız biz? Bu dalları öncelikli olarak kesip çıkartmak suretiyle bahçeden uzaklaştıracağız. Ve Şubat'ın başına kadar da o dalları kesip imha edeceğiz, yakacağız bir şekilde.